Arkadaşlar Brawl Stars'ta arkadaşlar size bir tane yopmail hesap bulmuştum. Onu biraz kastım arkadaşlar. İşte burada arkadaşlar. Arkadaşlar bana altı bin like atarsanız bu videoya, diğer videoma atmadınız, çok üzüldüm. O hesabı verdim size. Ama helal olsun size arkadaşlar. Arkadaşlar size ve bu hesabı da vereceğim. Ama arkadaşlar dur, maça mı girdim? Ne bileyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Surge. Bir dakika. Heh. Pem var arkadaşlar hesapta, yani böyle gidiyor. Jackie var. Arkadaşlar hesap güzel. Surge. Yani. Arkadaşlar ben Surge'le bir maç atacağım. Arkadaşlar atıyorum. Bence arkadaşlar güzel olacak bu video. Girdim arkadaşlar maça. Bir dakika. Bir dakika girsin arkadaşlar. Girdi arkadaşlar. Şimdi alalım bu killerimi, bu kutularımızı. Kırdık arkadaşlar kutuyu. Gidiyorum şu yukarıdakini de alacağım. Arkadaşlar bul var burada. Ya da Daryl yok, Daryl değil, böyle bu nedir? Arkadaşlar ben şu kutuyu kırayım. Arkadaşlar aldığım kutuya gidiyorum. Arkadaşlar biraz kasabilir, kusura bakmayın. Diğer videolarımda diyorum zaten. Arkadaşlar yeni yeni başladım video çekme arkadaşlar. Bana ne kadar destek verirseniz o kadar büyüyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar adımı söyleyeyim. Adım Barış. Hüseyin Barış arkadaşlar. İlk baştan söyleyeyim. Arkadaşlar iki tane aldım ha. <laughs> beş yüklü bir Surge'üm arkadaşlar. Arkadaşlar işte yeni açtım kanalımı arkadaşlar. Video çekeceğim hep. Her gün atacağım. İki günlüğüne hastalanmıştım. Atmadım. İşte ben de attım dün. Ayağım ağrıyordu. Sonradan geçti arkadaşlar. İşte ben de dün iki tane video attım. Ondan kusura bakmayın. Ya neredesiniz ya? Gireceğim şimdi içeri de korkuyorum girmem. Bir dakika arkadaşlar. Evet dediğim gibi. Aynen arkadaşlar vurduk. Hadi be. Öldü arkadaşlar. Bu maçı alamayacağız da. Uz alabiliriz belki arkadaşlar.
Aynen alabileceğiz gibi. Tamam, aldık maçı arkadaşlar. İşte böyle. Arkadaşlar işte Surge güzel yani karakter, bence çok beğendim. yirmi iki rütbe de yapmış adam. Ben de ona biraz yardım ettim arkadaşlar. yirmi bir rütbeydi. Ben yirmi iki rütbe yaptım. Arkadaşlar işte böyle durum. Bir de bir tane daha hesap göstereceğim arkadaşlar. on iki binlik bir hesap. Ona da arkadaşlar bana on bin like verebilir, vereceğim. Burada arkadaşlar Ali Bozkoylu diye birisi. İnşallah oyunda değildir. Arkadaşlar bu videoyu altı yedi dakika yapabilirim. Kusura bakmayın. Aynen girdim hesaba. Evet girdim arkadaşlar. Hı, oyuna başka bir cihaz bağlanıyor. Arkadaşlar tavşan penisi var. Sonra Jackie'si var. Bence güzel yani. Jackie'de şey bak, kostüm var diyorum yani. Göstereyim size, tavşan penisi var. otuz dokuz taş. Bakın. Bakın arkadaşlar tavşan peni var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben bu hesaptan çıkayım. Adam salmıyor hesabı. Bir göstermem lazım. Arkadaşlar bu hesabı bir tane daha kostüm var. Onu da göstereyim. Evet, bandita şeyli var arkadaşlar. Adam açmış. Bir de yıldız güçleri var. Hadi ya, çıkmama izin ver. İşte arkadaşlar durum bu kadar. Bir tane daha var arkadaşlar. Hüseyin kırk dört diye bir hesap. Onu da göstereyim, bekleyin. Bir dakika arkadaşlar. Çıkıyor. Çıktım arkadaşlar. Hı, bekleyin. Evet. Tıkladım. Geldi. Bir dakika, gelecek şimdi. Evet geldi. Arkadaşlar Hüseyin Erdem Baba kırk dört. Evet bu Hüseyin kırk dört işte. Geldi arkadaşlar. Bu hesabı da göstereyim size. Çok güzel bu hesapta arkadaşlar. Rikoşeti var. Olmayanlarda arkadaşlar bu hesabı verebilirim ama on bin like atmanız lazım bana. İşte arkadaşlar Mortis var. Bir dakika arkadaşlar. Evet Jin var arkadaşlar. Sonra Max var. B var. Sonra Bibi var. Pam var. Piper var arkadaşlar. Bir dakika. Jackie'si var. Carl'ı var. Yani böyle gidiyor. Bekle, Ricochet'i göstereyim arkadaşlar. İnanmayabilirsiniz. Evet, Ricochet var arkadaşlar. El Primo var. Aksesuarı var. Şu, bu aksesuarı var arkadaşlar. Abi, arkadaşlar hesaba girdi.
Hesap böyle arkadaşlar. Bence güzel bir hesap. Yani ben tavsiye edeyim. Bence güzel, girin, oynayın. Ama bana on bin like atarsanız hesabı vereceğim. Ya da beş bin like atın arkadaşlar, veririm altı bin. Öyle bir şey tutturursanız arkadaşlar, bana like atarsanız büyüyeceğiz yani. Hüseyin ailesi olacağız. Hüseyin ailesi olacağız. Beni büyü büyüteceksin böyle. Büyüyeceğiz arkadaşlar sizinle birlikte. Hüseyin ailesi büyüyecek. Arkadaşlar burada da Gale var. Çok efsane bu hesapta. Bir de Mortis var. Bu hesabı da vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar veriyorum hesabı. Atmıyorsunuz. Ondan üzülüyorum yani. Atsanız ben sevinirim. Hem siz de mutlu olursunuz hem ben mutlu olurum. Yani atmak bir saniyeni alır yani. Videoyu durdurup atarsınız. Hem arkadaşlar Gale var hesapta yani ben kaçırmazdım bu hesabı. Mortis var arkadaşlar. Bu rengi istemiyorum. Evet. Şu olsun. Evet. Böyle arkadaşlar işte. Bir kulüp. Kulübün arkadaş. Kulüp yok. Bulalım buradan bir tane kulüp. Ar arkadaşlar durun. Çok kulüp var. Evet, buna gir bakalım. Bu arkadaşlar bu kulüp olmuyor. Çok kulüp. Evet, bu olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar girelim. Adam çok girmiş ki. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ben bir Gale maç açacağım. Pek güzel oynamıyorum ama Gale oynayamıyorum. Ne olursa artık. Arkadaşlar Mobizen bazen çıtırtı mıtırtı yapıyor böyle sesleri. Kusura bakmayın ona. Benim sesim yok yani. Gel bakalım buraya. Sen Leon. Bir tane Leon hesap vardı, kapatıldı. Bir tane de Crow'lu hesap bugün çalmıştım, onu da kapattılar. Kilitlendi, hesabı kilitledi. Ve çok kişi girmiş yani hesabı. Arkadaşlar yok yani veriyorum. Yani o Crow'lu o hesabın Spike. Hatta hesap açılmayacak bir daha. Kilitli, isteyen bakabilir. Bilgi arkadaşlar, bilgi. Bilgi arkadaşlar. et yopmail nokta com, bilgi et yopmail nokta com. Yani gelin bence. Crow vardı arkadaşlar onda. Bir de Spy. Güzel bir hesap. Ama arkadaşlar hesabı bugün kapatmışlar öğlen. Veremiyorum yani. Neredesin? Yok ya. Arkadaşlar T R aksesuarını kullandı olmalı. Göz işareti geldi.
Arkadaşlar maçı kazanayım. Yani kaç alırsam artık. Bu maçtan sonra videoyu ki kapatıyorum arkadaşlar. Bitiriyorum. Git bakalım şöyle. Yani öldük. Arkadaşlar bu videodan sonra hesabı kapatıyorum. Yani şey videoyu. Yani bu bu hesabı da verebilirim arkadaşlar. Vereceğim. altı bin like gelirse ilk önce Surge'lü hesabı vereceğim. Ondan sonra şeyi vereceğim. Bu hesabı. Öldük arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar bana like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay herkese. Bir dakika.